Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün hava biraz serin ama çok güzel. Gökyüzü masmavi. Bugün bakalım neler yapacağım bilmiyorum. Çocukları okula bıraktım. Ve şey yapmayı düşünüyorum. Birkaç yere uğramayı düşünüyorum. Çekebilirsem çekerim inşallah. Görüşürüz.
Ne alırsan 5 dolarlık mağazaya geldim arkadaşlar. Burada Noel Baba şapkaları vardı girişte. Her türlüsü vardı. 5 dolar bunlar. Çoğu şey 5 dolar burada. Değişik değişik şapkalar vardı. Burada battaniyeler vardı. Üzerine örtebileceğin, işte ayak üşüdüğünde koltuğun üstüne koyabileceğin. Burada gene koltuk için iki çift taraflı kullanılabilecek yastıklar vardı. Bunlar da fena değildi. Karşı tarafta hediyelik eşyalar var. Burada gene böyle Christmas şeklindeki çikolatalı gibi şeyler vardı. Christmas çikolataları, ev çikolataları. Bunlar gene birer dolarlık çikolata. Bu dönemde çok çikolata oluyor. Karşıda gitarlar vardı. Hediyelik gene. Burada gene hediyelikler vardı arkadaşlar. Burada bu bardaklardan vardı. Bu elf bardağı, işte Paw Patrol bardağı, Frozen bardağı falan vardı. Çocuklar için. Bunlar çikolata. Karşı tarafta hediyelerini koyabileceğin şeyler vardı. Çantalar. Gene çikolatalar. Bu Santa şeklinde, Noel Baba şeklinde çikolata. Burada evin girişine hoş geldin yazısı ve gene evin dekorasyonuyla ilgili şeyler vardı. 3 dolardı bunlar. Bunlar şömineye asılan şeyler arkadaşlar. Bunlar da 3 dolardı. İsmine göre asıyorsun. Burada da gene Noel kıyafetleri köpekler için onlar vardı. Bunlar gerçekten çok tatlıydı. 1 ile 5 dolar arası bunlar sanırım. Sonra buradan sonra bu kulaklıklar vardı eldivenlerle birlikte. Bunlar çocuklar içindi. Bunlar gerçekten çok tatlıydı.
Bunlar da gene 5 dolar arkadaşlar. Burada gecelikler vardı. Bu kısa kolluydu. Kardan adam geceliği. Burada da havlu şeklinde pijamalar vardı. Kalın değildi ama havlu gibi oluyor ya, onlardan da arkadaşlar. Bunlar da gene 5 dolar. Burada gene Noel Babalı bir kazak gibi, tişört gibi, gecelik gibi kullanılabilecek ince şey vardı. Burada da gene aynı şekilde. Bunlar pijama sanırım. Burada kulaklıklar vardı. Bunlar büyükler içindi. Çoraplar yan tarafta. Saç tokaları gibi şeyler vardı. Kıvırma şeyleri, taraklar. Bunlar vardı. Çoraplar. Bu tarafta Advance gene şeyler vardı. Pijamalar. Advance Calendar diyorlar. Onlardan vardı. Takvim yani. Noel'e kadar her güne bir şey çıkıyor sanırım. Hiç almadım ama öyle bir şeyler. Pijamalar. Oyun. Bu dönemde çok oyun satılıyor arkadaşlar çocuklar için. Oyun, oyuncak ne bulurlarsa yani satıyorlar bu dönemde. Her yer o yüzden oyuncak dolu. Bunlar da gene oyuncaktı. Bu boyama şeyiydi çocuklar için. Burası 1 dolardı ne alırsan. Böyle boyama crayonslar, küçük küçük oyuncaklar vardı. Bu modern klasik şey deniliyor arkadaşlar. Tombola. Yani tombola olmuş modern şekilde. Ondan vardı. Burada çocuklar için kitaplar vardı. Burada makyaj işte fırçaları, aynası, böyle şeyler vardı. Bunlar da 5 dolar. Burada gene hediyelikler vardı arkadaşlar. Hediyelikler krem şeklinde olanları da vardı. Koku vardı. Böyle ayağa giyilebilecek şekilde, terlik şekilde olanları vardı. Burada gene oyuncaklar.
Burada çantalar vardı arkadaşlar. Sırt çantaları çocuklar için. Burada gene oyuncaklar. Buradakiler gençler için, biraz daha genç. Hani ufak çocuklar için değil de bu taraf. Biraz daha hani yaşı büyük, 9-10 o şekilde. Ve ben çok zorlandım. Bu boyama şeklindeydi. Boyama yapabileceğim. Burada çekim yaparken çok zorlandım. Sabah gittim ve kalabalık değildi arkadaşlar. O yüzden kimse yoktu ve gözleri benim üstümdeydi. O yüzden yani korka korka çektim bir şey diyecekler diye. Burada Play-Doh'lar vardı çocuklar için. O yüzden çok hızlı çevirmişim. Şimdi fark ediyorum aslında kamerayı. Rahat bırakmadılar. Burada çocukların işte odalarını duvara koyulabilecek, yapıştırılabilecek dekor şeklindekiler vardı arkadaşlar. Yani çok zorlandım. Burada gene günlük plan yapabileceğiniz çizelgeler vardı kalemleriyle birlikte. Toplar, her türlü top. Amerikan futbol topu, her şey vardı. Ve burada iPhone ya da diğer telefonların şeyleri vardı koyulacak. Case, Türkçesi aklıma gelmedi, kusura bakmayın arkadaşlar. Kabı, telefon kabı vardı. Gayet aslında büyük bir mağaza da burada şarj edebilecek telefon ya da onun gibi şeyleri şarj aletleri var. Yok yok yani burada her şey var. Bunlar da 5 dolar gene. Bunun dışında nereye geldik? Burada kulaklık mı? Evet, kulaklıklara geldik arkadaşlar. Bilgisayarda falan işte kulaklık çocuklar için olanı vardı, gençler için olanı vardı, her türlü. O şekilde. Onun dışında spor aletleri vardı, ufak tefek. Yoga şeyi vardı konmuş. Üst altına serebilecek şekilde falan. Burada gene spordan sonra suluklar. Burada gene çocuklar için oyuncaklar, kedilerin yatacağı yataklar. Hepsi bir aradaydı. Çocukların boyama şeyleri. Yani karışık karışık koymuşlar. Bir düzen yoktu arkadaşlar. Burası temizlik malzemelerinin olduğu yer.
Gene bu sırf parmağınızı değirmeden olanlar vardı. Aynalar. Organize yapabileceğiniz şu kutu şeklinde bir şeyler vardı. Makyajlıklarınızı ya da ne bileyim bir şeylerinizi, tokalarınızı koyabilecek. Burada chapstick diyorlar, krem, dudak kremi. Çocuklara bunlar onlardan, Pepsi'ninmiş. Onlar vardı. Burada da gene aynı şekilde oyuncaklar vardı. Bu 10 yaş üstü kız çocukları için dikiş makinesi ve çocuklar için gene 10 yaş üstü çocuklar için böyle yürüyecek robotlar vardı. Bu kadar.
Arkadaşlar ben çocukları almaya gidiyorum şimdi ama Gold'i <laughs> orada bağladım. Dediğim gibi zorluk çıkarıyor. Arkaya da koymak istemedim. Hemen burada kolay olur diye. Tavuklar da onun mekanında. <laughs> Herkes hayatından memnun. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Ben geldim arkadaşlar. Ben çocuklarla birlikte çay içeceğim arkadaşlar. Bunun için bir şeyler hazırlamak istedim. Sizlerle birlikte yapayım dedim onu da. Çünkü hem de videomu kapatmamıştım. Bugün fazla bir şey çekemedim arkadaşlar. Böyle bir yorgunluk var nedense üstümde. O yüzden. Bunları bu arada arkadaşlar buradaki züccaciye dükkanında bulmuştum. Bunlar Türk malı. Türk malı diye ilgimi çekmişti. Hem de yani çok tatlılar. Hoşuma gitmişti. Sarı, mavi ve yeşil renkteler. Hoş görünüyorlar o yüzden. Şimdi çay suyu da koydum arkadaşlar. Şöyle şu çekirdeğimiz var arkadaşlar. Bunu koyalım birazcık. Hem de böyle çocuklarla akşamları hoşuma gidiyor böyle şeyler yapmak. Vakit geçirmiş oluyoruz birlikte. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Böylelikle güzel oluyor. Hemen buraya bununla karıştıracağım. Çocuklar da seviyor böyle birlikte vakit geçirmeyi. Kurabiyelerim bitti arkadaşlar. Tekrar yapacağım. Bu sonuncu kaldı. Başka da yok. Bitti. Çocuklar çok sevdi. Gerçekten denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Çünkü çocuklar çok sevdi. Çocuklar sevdiyse güzeldir.
Ben de bunun yanına birkaç tane böyle hazır almalardan koymak istiyorum şunlardan. Bunlara şey diyorlar burada arkadaşlar. <clears throat> Gingerman diyorlar. Aslında kek yapacaktım ama o kadar bir yorgunluk var ki. Kek yapmaya üşendim açıkçası. Ben de böyle şey yapayım dedim. Bir de arkadaşlar şöyle bir chips var burada. Bunu göstermek istiyorum size. İsmi Takis diye bir şey. Şöyle göstereyim. Lime, böyle yeşil limonlardan, lime'lı yani. Ama hot chili peppers diyor. Yani çok acı, hot, acı gerçekten. Şöyle bir şey arkadaşlar. Rengi de böyle kıpkırmızı. Çok ilginç çünkü şöyle çok ilginç. Ağzım yanıyor. Mesela benim çocuklar acı yiyemiyor arkadaşlar. Ama bunu yemek istiyor, yiyorlar. Ağızlarını çeke çeke yazık, arkasından su içe içe bunları yiyorlar. Çünkü çok ilginç dedim ya, yani yediriyor kendini. Böyle ağzın yanıyor ama yemek istiyorsun hala. Böyle değişik bir şey arkadaşlar. Bugün fazla bir şey çekemedim arkadaşlar. Burada da geçen almıştım ya, hatırlıyor musunuz bilmiyorum, izlediniz mi ya da. Bunu da buranın marketlerinden bulmuştum. Türk çıkmıştı bu çekirdekte, kabak çekirdeği. Bunu da deneyelim bakalım nasıl bir şey. Bunu da böyle ayrıca koymak istiyorum. Çok ufaklar. Tatları nasıl bilemedim. Bakalım deneyeceğiz. Şöyle şimdi çayım da kaynasın. Çocuklarımla oturayım, bunları yiyeyim arkadaşlar. Sonra da kitap okuruz. Akşam yatmadan önce kitap okuyorum. Ben okuyorum. Benim okumamı istiyorlar arkadaşlar. Onlar kendileri de okuyor bazen ama ben okuyup onlar dinlemek istiyorlar genellikle. Böyle arkadaşlar. Böyle bir şeyler yaptım. Çayım da kaynadı zaten. Şimdi çayımı koyacağım. Çay saati yapacağız. Sonra da yatılır herhalde. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğendi tuşuna basmayı ve bana destek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.